Bu videoda konsolların teknik özelliklerini cartı curtu konuşmayacağız moruk. Bu videoda hangi konsol kimin için daha uygun onu konuşacağız. Ve bir de PC var, onu da konuşacağız tabi. Konsolların fiyatı malum arkadaşlar. Milletin 500 birim aldığı makineyi bizim ülkemizde üstüne bindirilen vergilerle birlikte 8300 birime alıyoruz. Neyse, bu fiyatlar üzerine yeterince videolar yapıldı zaten. Fiyat konusunda yapabileceğimiz bir şey maalesef yok. Umarım döviz düşer, konsolların üzerindeki %50 ek vergi de kalkar. Peki şimdi elimizde 8300 TL olduğunu varsayalım. Benim yok ama olanlar illaki vardır. PlayStation 5 mi, Xbox Series X mi yoksa yeni bir PC mi alalım? Gelin bu üç ürünü eksileriyle artılarıyla bir konuşalım. Önce PlayStation 5 ile başlayalım. 8300 TL ürünün fiyatı. Gittik teknoloji mağazasına, konsol aldık, eve getirdik. Peki biz bu konsolla neler oynayabileceğiz? Ve en önemlisi kaç paraya oynayabileceğiz? PlayStation 5'te eğer PS Plus üyeliği alırsak içerisinde önceki nesilden oynayabileceğimiz PS4 oyunları mevcut şekilde olacak. Ama kütüphaneye bir girip baktığımda geçiş dönemi oyunlarının içinde olmadığını gördüm. Zaten olmasını da beklemiyordum. Geçiş dönemi oyunları dediğim oyunlar Last of Us Part 2, Ghost of Tsushima gibi oyunlar yok mesela. Bunlar önceki jenerasyonun sonunda çıkan oyunlar. Büyük ihtimalle remastered versiyonlarını yapıp bize yine 60 dolardan iteleyecekler bu oyunları. Ama yine de haklarını yemeyelim. PlayStation 4 olmayıp PlayStation 5 alan bir kişi oynamadığı PlayStation Exclusive oyunlarının neredeyse tamamını PlayStation 5'te oynayabilir. Kütüphane o bakımdan güzel. Bunun dışında başka ne oynayabiliriz? Tabii ki kutulu ya da dijital oyun satın alıp bu oyunları oynayabiliriz. Peki bu oyunların fiyatı ne kadar? 700 TL. Lan 700 TL oyun olur mu?
Olmaz.
Önceden PlayStation 4 sahibiyseniz biraz önce bahsettiğim oyunları zaten oynamışsınızdır. PlayStation 5'in çıkışıyla gelen Spider-Man Miles Morales yanına da bir tane Demon's Souls alayım deseniz 1200 TL ediyor moruk. PlayStation 5 için söyleyeceklerim bu kadar. Gelelim Xbox Series X'e. Xbox Series X de 8300 TL ile satışta. Peki gittik Xbox'ımızı aldık, eve getirdik. Xbox ile ne oynayacağız? Arkadaşlar Xbox'ta Game Pass diye bir nimet var. Aylık 40-50 TL ödüyorsunuz. Fiyatı tam bilmiyorum kaç olduğunu, Xbox'ım yok çünkü. Aylık bu ücreti ödediğinizde içinde yüzlerce oyun olan Xbox Game Pass kütüphanesine erişim sağlıyorsunuz. Öyle içinde indie tarzı kıçı kırık saçma sapan oyunlar da yok ha. Baya baya büyük AAA oyunlar var. Ve EA Play de Game Pass'in içine dahil. EA Play kısaca açıklamam gerekirse içerisinde Electronic Arts oyunlarının bulunduğu bir oyun kütüphanesi. Şimdi kısaca örnek verelim. Evde içiniz daraldı. Şöyle vurdulu kırdılı bir shooter oyunu oynayıp bir stres atayım dediniz. Biraz araştırdınız, Doom Eternal'ı beğendiniz. Xbox Game Pass'te ekstra hiçbir ücret ödemeden indirebilirsiniz Doom Eternal'ı. PlayStation 5'iniz olsaydı bu oyun için tam 469 TL ödemeniz gerekirdi. Game Pass içerisinde Bethesda'nın oyunları da mevcut. Yani Fallout'u falan rahatlıkla oynayabilirsiniz. Eklenmeyen Bethesda oyunları da yakında eklenir. Çünkü Microsoft bildiğiniz gibi Bethesda'yı satın aldı.
Son olarak da Game Pass'e sürekli yeni oyunlar ekleniyor. PlayStation 5'teki Plus üyeliği gibi sürekli aynı oyunlar olmuyor. Aylık oyun sisteminden bahsetmiyorum, kütüphaneden bahsediyorum, yanlış anlaşılmasın. Xbox Series X ile de ilgili diyeceklerim bu kadar. Gelelim PC'ye. 8300 TL içinde RTX 2060 ekran kartı olan bir PC'yi rahatlıkla alabilirsiniz. Peki yeni nesilde PC oyuncusu olmak mı yoksa konsol oyuncusu olmak mı daha avantajlı? Öncelikle şunu söyleyeyim, konsollar uzun ömürlüdür arkadaşlar. Şöyle basit bir örnek vermem gerekirse GTX 1050 ekran kartı PlayStation 4'ten sonra çıktı. Ama PlayStation 4 son günlerinde bize Last of Us Part 2 gibi hayvani bir oyunu oynatmayı başardı. Bu grafiklerde bir oyunu sabit 30 FPS akıcılıkla GTX 1050'de oynamanızın imkanı yok maalesef. Yani yeni nesilde aldığınız konsol PC'ye göre performans açısından daha uzun ömürlü olacaktır, orası kesin. Peki işin maddi boyutuna bakalım. PC'de oyunları ne kadar alıyoruz? Çünkü PC'de Steam gibi bir nimet var. Ve Steam yılın belirli zamanları çok ciddi indirimler uygular. Steam'de fiyatlandırmalar Türkiye'ye göredir. Yani fiyatlar konsollarda olduğu kadar aşırı uçuk değildir. PC'nin en büyük avantajlarından biri de resmi olmayan Türkçe yamalara oyunlara kurabilmemiz. Hiçbir büyük YouTuber bu konuya değinmiyor ama ülkemizde İngilizce bilenlerin sayısı çok fazla değil. Hatta öyle ki oyuncular oyunları alıp Türkçe yamalarının çıkmasını bekliyorlar. Dil açısından PC konsollara göre çok büyük avantaja sahip. PlayStation'da Türkçe oyunlar da yok değil. Tabii ki var. Hatta kendi özel oyunlarının çoğu Türkçe ve yeni nesilde Xbox'ın da oyunlarına dil desteği getireceği söyleniyor. Ama konsollarda yalnızca exclusive oyunları Türkçe oynayabiliyorsunuz. Mesela bir Assassin's Creed oyununu konsollarda hiçbir zaman Türkçe oynayamayacaksınız. Aynı zamanda PC'de Xbox Game Pass de mevcut. Bu durumda PC iki konsoldan da daha öne geçiyor diyebiliriz. Ama performans açısından değil tabii ki. 8300 TL'ye aldığınız PC'nin yeni nesil konsollar kadar performans sağlaması imkansız. PC hakkında da söyleyeceklerim bu kadar. Sonuç olarak bir PlayStation kullanıcısı olarak ekskluzif oyun bakımından PlayStation'a aşık bir insanım. Ama maalesef bu aşırı fiyatlandırmalardan dolayı bir şekilde konsolu alsam da oyunlar için verecek paramın olmaması beni aşırı üzüyor. Bu durumdan bir tek ben değil, çoğu oyuncu müzdarip ama elimizden maalesef hiçbir şey gelmiyor. Umarım ekonomi ilerleyen günlerde daha iyi olur ve ben de yeni çıkacak God of War'ı oynayabilirim. Videolarımdan hemen haberdar olmak için kanalıma abone olabilir ve destek olmak için aşağıdan like tuşuna basabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.